Merhabalar, Aydınlık Mutfak'ta bugün lezzetli bir un kurabiyesi yapacağız. Bunun yapılışı her ne kadar zor olarak bilinse de aslında gayet kolay. Tek ihtiyacımız olan şey birazcık sabır. Şimdi malzemelere geçelim. 4 su bardağı yani 500 gram un, 250 gram oda ısısında iyice yumuşattığımız ve ezdiğimiz tereyağı ya da margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 tepeleme çorba kaşığı buğday nişastası ve yaklaşık bir kahve fincanından birazcık az sıvı yağ. Ben fındık yağı kullandım. Şimdi yapımına geçelim. Derince bir kaba alıyoruz ve içine yağımızı ekliyoruz. Bu iyice yumuşamış oluyor. Siz direkt bu kabın içinde de bekletip yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Bunun üstüne pudra şekerimizin bir kısmını koyuyoruz. Büyük çoğunluğunu koyuyoruz. Kalanını sonra üstüne serpeceğiz. Vanilyamızı ekliyoruz. Sonra bunları bir mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Yavaş hızla başlıyoruz. Amacımız hepsinin bütünleşip krema haline gelmesi. Nişastamızı ekliyoruz. Ve yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. 4 su bardağı demiştik. Burada unu yavaş yavaş yedirerek karışıma katmak önemli. Çünkü bu yoğurdukça kıvama gelecek. Bu esnada sıvı yağımızı da katalım.
Evet, şimdi güzelce yoğurmaya başlayacağız. Bu ilk başta unun hepsi yemiyormuş gibi, yani karışımın içine iyice entegre olmuyormuş gibi görünür. Ama yoğurdukça kıvama gelir. Güzelce yoğuracağız. Zaten burada yoğurmak işin zevkli kısmı. Gördüğümüz gibi iyice bütünleşmeye başladı. Bu aşamadan sonra tezgahımı alıyorum. Burada da biraz yoğuruyorum. Böylece yoğurmam biraz daha kolay oluyor. Ben buna hiç kabartma tozu koymuyorum. Yoğurdukça pişerken kendi birazcık hacimlenecek zaten. Evet. Hamurumuz hazır. Şimdi bunu tekrar kaba geri koyuyorum ve buzdolabında yarım saat üstünü streçleyerek dinlendiriyorum. Evet, şimdi hamurum buzdolabında dinlendi. Onu çıkartacağım ve fırınımı 150 derecede ısıttım bu arada. Çok yüksek ısı olması işimize gelmiyor. Çünkü o zaman üstü yanar. Biz beyaz kalsın istiyoruz. 150 derece yeterli. İşte hamurumuz burada. Şimdi bizim yapacağımız iş şekil vermek. Şöyle yapacağız. Diyelim bir parça kopardık. Ve bu parçayı uzunlamasına Şu şekilde hazırlıyoruz. Yumuşaktır. Bundan sonra kullanacağımız aletler bir adet çatal ve keskin bir bıçak. Şimdi çatalımızla buna şekil vereceğiz. Yanlarından parmağımla ayrılırsa bastırıyorum. Çatalımın tersiyle böyle üstünü çiziyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra bıçakla kesiyorum. Sonra bunları yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Evet, şimdi bir parça daha alıyorum. Evet, ilk tepsimiz hazır. Şimdi bunları fırına vereceğiz. Bu arada geri kalanını başka bir tepsiye yapıyorum. Onu da fırının başka bir katına koyacağım. Evet, bu minikler de fırına atılmaya hazır. Hepsini yapmış olduk. Burada üstü dediğim gibi kızarmadan yaklaşık 50 dakika, 60 dakika pişecek ya da bazen 40 dakika, fırınınıza göre değişir. Bu ilk fırından çıktığında dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yumuşak dururlar, sonra soğudukça katılaşırlar. Buna dikkat etmek gerek. Şimdi bunu da pişireceğiz.
Evet, kurabiyelerim de pişti. Şimdi ben bu kişilikleri soğutacağım. Soğuduktan sonra üstüne ayırdığımız pudra şekerinden serpeceğim. Fırından çıktıktan sonra da böyle beyaz kalmaları çok önemli. İlk başta yumuşak olurlar ama bekledikçe, soğudukça sertleşirler. Bunun için bu yumuşak diye korkmayın. Süresini ve ısısını iyi ayarladıysanız sorun olmaz. Şimdi kurabiyelerimiz soğudu ve pudra şekerini bir süzgeç yardımıyla üzerlerine serpiyoruz. Size afiyet olsun.